Reyna, Reyna, Reyna.
Efendim?
Tamam sen konuşma, çok konuşma, sus.
Çok konuş.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Çok konuşma, sus dedi konuşunca oğlum.
Ee,
Diyor.
Seyit abi.
efendim.
Kime eli öperim abim benim. Canım abim.
Gel öp kardeşim benim la. Ya, yalnız o elim değil.
A- Abi ayıp ettim. Ayıp oldu.
Reis.
Bacağımdı, yanlış anladım.
Reis.
Abla, abi senin bir...
Reis. Reis.
Efendim abi. Ama ben...
Tamam sus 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 sus. Tamam konuşma.
Abi diye.
Abi, Seyit abi.
Efendim.
Senin sesin birine benziyor sanki bir YouTuber'a da neyse.
Ee, Haydar Dümen'e benzetiyorlar.
Yo, Intel'e benziyor. Intercore.
<laughs>
Alicia'nın yanındaki Intercore.
Oğlum.
Haydar Dümen daha doğruydu.
Kimlik kaşe verseydin çocuk ne yaptı?
Alicia abla burada mı? Alicia abla.
O yok ya, ben tek girdim.
Allah Allah.
Niye tek girdin ya abi?
Niye oğlum, ben tek giremez miyim? İnsan değil miyim ben?
Sesleri salıyorum.
Hayır, Warlicia ablayı istiyorum ben.
Ayıptır, günahtır ya.
Warlicia ablayı istiyorum.
Hop.
Öldün çık.
Valisi abla işte sen git onunla oyna. Ben ne oynayayım? Arka geldi.
Geliyor arka geliyor.
Arka geldi. Help ula help.
Abi geldim, sakin ol. Kime deneni öperim abi.
Oh, çok korkunç şeyler yaşıyorum bir saniye. Burada şey var ki
Burası.
Fazla seçememişsin abi.
Joy var.
Şu bombayı
Sakin.
Kaldırmasaydım.
alsanıza ya, benim on beş can var.
Bir düşman kaldı.
Demiş üstte dedim. Ya mitte bak ben dedim. Ona ben bıçak atacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
At abi.
Atma. Enti be.
Abi siz nasıl oluyor da üçünüz aynı konumda ölebilirsiniz? Nasıl beceriyorsunuz bunu?
Abi sen konuşma da Warlicia ablayı çağır ya. Ben Warlicia ablayı istiyorum.
Tek tabanca.
Buyur ablam geldim söyle.
Valisi ablayı mı isteyin?
Evet, Warlicia ablayı istiyorum.
Buyur ablam. <laughs> Bir de değil, ben menajeriyim. İletebilirim. <laughs>
Klov abi, Klov abla.
Clove abi diyor. <laughs> Da her şey abi diyor.
Efendim abim.
Aa Warlicia abla, abla.
Efendim abim.
Ya bir de bilmiyormuş gibi yapıyor ya.
Gidiyor.
Aa abla şaşırıyor.
Kime eli öperim abla.
Hello mu?
Ya bu çocuğu öpmeye niye ben?
Elo ne? Nerede çıktı abla Elo? Aa Intel abi. Ben Warlicia abla istemiyorum. Intel abi istiyorum.
Ben seninle kullandım.
Al senin olsun.
Sen iyi misin?
Abla YouTube'da mısınız?
Zannediyorum. Ne yapıyorsun?
Onun bu fake'liği yemin ederim Warlicia
Sky'a bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
abla. Spektr'ini tanıdım.
Bir düşman kaldı.
Ben sana yalan söylemem.
Bakmak yok. Tek tabanca.
Yalnız o Warlicia değil.
Fark ediyor mu ki?
Varlisia'nın kardeşi Varlika.
Helal be Warlicia ab abla.
Şimdi paniklemeye başlarlar.
Benziyoruz.
Daha abi diyor ya. <laughs> Senin abin mi var?
Çok abi dedim bugün, o yüzden dilim şey oluyor.
Ağzı alışmış çocuğuna abi demeye sıkıntı değil.
Her şeye abi diyor.
Bana abi diyebilirsin.
Nerelisiniz?
Nereli mi?
<laughs>
Dolduruyorum.
Anteplisiniz değil mi?
Adıyaman.
Antep mi?
Dolduruyorum.
Adıyaman Mutlu.
Silah var.
Antep'in hamamları.
Abi beni kaldırsana.
Sesleri salıyorum.
Seni sıfıra üç üç oynuyor. Ben seni nasıl kal- iyi hadi kaldırayım ben.
Helal.
Teşekkürler abim. Canım abim, cansın abim.
Spike'ı yerleştir.
<laughs> Çok yalaka ya.
Ha şöyle.
Aynen.
Reyna abla.
Ha.
Tamam çok konuşma.
Dolduruyor.
O da kıyamam.
Şaka yaptım abla. Cansın, cansın, canansın.
Garibim. Her seferinde cevap veriyor ya.
Intel abi. Seni yerim ama tatlım. Antep fıstığı benim. Öpeyim seni. Mua.
Çok tatlı.
YouTube, YouTube, YouTube'da mısınız?
Ee, Reyna.
YouTube'da mısınız?
Yo.
Efendim?
Reyna çok konuşma sen. Sus.
Tamam, tamam.
Bir de bir kişi daha Reyna'ya bunu derse var ya.
Dolduruyorum.
Abla sakin ol. Lütfen aileme zarar verme, korkuyorum.
Şşş.
Abi, İntel abi.
Efendim.
Sana kurban olurum be canım abim benim.
Efendim. <laughs> Sen nerelisin? Antepli misin gerçekten?
Antepliyim abi, Antepliyim.
Ee, şey ama aksandan biraz belli oluyor. Aksan deyince garip hissettim.
Teşekkürler. Barış abla.
Ağızdan belli.
Dolduruyorum.
Hey canım söyle.
Sen ne kadar tatlısın abla ya. Ben çok güzelsin ha. Seni çok beğeniyorum.
Dolduruyorum.
YouTube'larına da çok güzel maşallah.
Teşekkür ederim canım.
YouTube'ların mı? Videoların mı?
Abla.
Hey canım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim valla.
<laughs> Çok
Abi.
Oğlum, sen niye şey uzatarak konuşuyorsun? Nasılsın? Böyle mi konuşuyorlar Antep'te?
Çocuğun
Ben daha önce hiç Antepliyle karşılaşmamışım.
Cilve yapıyor cilve.
çocuğun ağzı öyle belki.
Öpeyim seni. Mua! Maşallah.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Yo, Antep'te ağız böyle mi? Onu merak ediyorum. O yüzden sordum.
Hayır, size cilve yapıyor.
Evet, ben cilveli bir arkadaşım.
Bize mi cilve yapıyor?
Evet.
Sen konuşma,
Cilve mi bu?
Reyna'yla biz henüz normalde.
sus Reyna.
Kıza bir daha sus dersen var ya.
Ben demedim abi
B A'ya bomba
Kuruyorlar,
ama abla.
kuruyorlar.
kuruyorlar, kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Abla sakin ol ya, sen gelmişsin, ben oynamam ki.
Kuruyorlarsa ıslatırız. Sakin ol, Allah Allah.
<laughs>
Koş önden Q Q. Arka geldi yine, arka geldi. O şerefsiz, yemin ediyorum var ya, bu yayını izliyor.
Ulan her el nasıl arkayı yiyorsun bundan?
Ayakta kalan son oyun.
Yayını izliyor, bakıyor bize.
Ben daha ne yapayım?
Sonuç olarak ele aldırdı.
Vallahi bu, yemin ediyorum o var ya, bakmıyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Doğru.
Teklifim hala geçerli.
Yarım saat arkada bekledik bekledik.
Teçhizat lazım. Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin.
Nerede yayındasınız? Bakak biz de bakak.
Yayıncı şey Reis olan.
O bunu...
Ben yayıncı değilim. Siz yayıncısınız.
Oğlum ne yayıncısı Allah Allah.
Sende o ışık var ama.
Teşekkürler abla.
Burada burada ağzını yaya yaya konuşan bir sen varsın. Yayıncı da sensin.
Güzel abi.
Efendim <laughs> demedim Reis.
Güzel abi çok yakışıklısınız ya.
Ya öpme, öpme ya. Ben, ben öpme. Öp, iyi hadi gel öp. Reyna sen konuşma. Tyler Durden'in defterini durdular.
Hayır dur der kim?
Spike yerleştirildi.
Şey, Jet.
Abi.
<laughs> Efendim. Bana mı diyorum şeye, şeye mi diyorsun?
Seni çok sana diyorum abi.
He, benim güvenine, güvenemedim.
Dolduruyorum.
Herkes abi diyor ya.
Biz niye mal gibi
Abi
Bir A'da bomba
koşuyoruz?
sen bir sürü şey olmaz abi.
kurmuşlar biliyoruz değil mi?
Muah, canım abi.
Oğlum bu öpüp
Ne olur biri neden koştuğumuzu bana açıklayabilir
Warlicia abla.
Ayakta kalan son oyun.
mi abi lütfen?
Sendeyiz Warlicia abla.
ne bileyim.
Oy.
İmdat yine
Bir düşman kaldı.
Oy.
imdat.
Tamam bu öldü ya, yeter. Ya bomba
İmdat.
Clutch mı geliyor? Tek tabanca.
patladı ya.
Patlar oğlum, beş B yapıyoruz.
Enti be abla.
Silah değiştireydin la, silahını niye aldın?
Bıçağını yerim senin canım ablam benim.
He, bu utanmaz değil mi?
Gelme Reyna, saklanma. Ulan Vandal versus Spectre, ne yapayım, ben adama daha çok
Ultima. Son sayı.
İntel abi.
vurdum. Adama iki mermi attım ben.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Sen çok yakışıklısın ha.
Sen nereden gördün Intel'i?
Ben çok yakışıklı mıyım? Bilmem, o kadar yakışıklı.
He?
Sen nereden gördün onu?
Harbi lan. Beni mi takip ediyor?
Neyi?
Dolduruyorum.
Yakışıklı olduğunu nereden biliyorsun?
E, sizin bir tane makyaj videonuz mu ne vardı onu gördüm.
Ay, orada yakışıklı değil, güzeldi ya.
Magyar.
Teçhizat lazım.
Yok çok yakışıklıydı o.
Dolduruyorum.
Benim canımdır, canımdır.
Buse benden daha yakışıklıydı orada.
Canım.
<laughs>
La Reyna konuşacaksan konuş abi, biz dalga geçiyoruz. Ya da vazgeçtim konuş.
Ne sahteden yayıncı ha. Ses programı var.
Bir dakika, şu an şeye bakıyorum hesabınıza.
Adam koşa koşa gitti.
Türkiye ben öldüm galiba.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah rahmet eylesin bunlar.
Yüzlerce kurşun at.
Ben ölüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet.
Tertemiz.
Hadi size iyi yayınlar, iyi YouTuber'lar.
Saldıranlar kazandı.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Cansınız, canansınız.
Eyvallah eyvallah. Sana da iyi YouTuber'lar, kendine iyi bak.
Görüşürüz reis.
İyi YouTuber'lar.
Çok tatlıydı. Bak postacı geliyor. Ya bacağını ısırayım seni.
Nereden öldün lan? Ha şey haçtan piklemiş.
Oğlum dört mid mı? Allah aşkına o bir soyu vurup girin saydı Allah
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
belanızı kaldırsın
Spike A'da düştü.
Oğlum adam I S O'ya bir tane demiş bile vuramamış.
ya.
Spike B'de düştü.
Ya koşa koşa geliyor. İki kişi geliyor bu arada, haberin olsun. Reyna da orada.
Diğeri de arkada.
İkisi de arkada, ikisi de arkada. Ganazo'nun. Jet'in tepede. Jet bu arada hala yukarıdaydı. Şeyin içinde olabilir.
Ne güzel öldü lan.
Spike ortada düştü.
<laughs> Mermi Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Bir düşman kaldı.
Tarayacağız, tarayacağız sonuç abi.
Oğlum Jet bunun üstündeydi. Hala burada diyorum ya. <laughs>
Şu an daha kötü sıkıntılarımız var.
Vursana abi o zaman.
Gözükmüyor ki. Dibine saklanmış.
Adam sadece benim Q'yu yemiş. Korkudan içinden de çıkamamış garibim.
<laughs> Orada kalmış, ölmüş mü?
yüz elli bir yiyip ölmüş.
Solda da var, dikkat et.
<laughs> Vuramadım Reyna'yı.
Bir düşman kaldı.
Bu kim bilmiyorum da.
Kazanan alırmış. O zaman yapacağım şovumu. Dadan dadan.
Aha bomba düştü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Aşkın yalan olmuş senin, bir gerçek var o da benim. Ben sana kalbimi vermiştim. Aa!
Just grey, just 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 grey.
Bırak.
Benim dilimden.
Gel gel, ben onları güdeceğim.
Ne yapacaksın?
Hocam flash var mı?
Güdeceğim. Flash var mı flash? Abo flash'a çıkmadan öldü. Çık çık çık.
Abi bizde flash var mı?
Çık çık çık. Gel gel gel, yukarı bak yukarı bak.
Gir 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 abi gir.
Girdim. Al plant al plant al plant'i.
Abi oyna oyna oyna.
Okçu geri bas, okçu geri bas, okçu geri bas, okçu geri bas.
Ses, ses can. Ses can.
Oyna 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 oyna.
Ses can var mı?
Manyak.
Yok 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 yok.
Ya arka dikkat arka dikkat arka dikkat.
Nasıl?
Abi abi ya yaşam bas, yaşam bas, canı bastım.
Nasıl can yok lan?
Bastım birine.
Yaşam bas lan.
Evet.
X Kral Tere geri gel kardeşim. X Kral Tere.
Bir düşman kaldı.
Beyler beni vuruyorlar, vurdum ibneyi.
Abi okçular ileri bas diyorum ya. on dört saniye yaşam var, atacağım.
Abi sen niye yaşam diyorsun ya?
<laughs> Ne diyeyim, ne deniyordu ki?
Can.
Abi şifa de can de he.
Geldi geldi.
Yaşam yaşam. Yaşamayan bilmez. Çık ele geçmiş kenara.
Allah cezanızı vermesin. Vursanız adamı. otuz altı yedi.
Reis yaş kaçtı bu arada ya?
Kaç sence? Kaç
A
yirmi beş.
gösteriyorum?
yirmi
abi biraz büyük gibi ya. yirmi beşten büyük gibi geldi bana.
beş.
Biraz büyük. yirmi altı ya.
Metin iki komutu da
yirmi altı buçuk
Çok
veriyormuş
oldu.
çok yakınım.
Furkan da.
Oğlum çok da büyük değilmiş abi.
Evet.
Allah'tan oynamadın ha Furkan.
<laughs> Çok da büyük değil mi? Oğlum yirmi beşten büyük diyor. Çok da büyük değilmiş diyor.
Şey demek şimdi yirmi beşten büyük yani otuz otuz beş falan.
Ha doğru doğru doğru. Evet, haklısın. Sizin yaşlar kaç?
Ben öyle bir şey bekliyorum.
Sizde bir yirmi bir yirmi iki var bence minimum. on sekiz dersen kafama sıkarım.
Ben mi?
Evet.
Ben yirmi birim ya.
Söylemiyor işte sen sıkma diye kafam.
Bu senin.
yirmi bir mi? Çok yalan söylediğin gibi geldi ya. Attım böyle.
Yok vallahi yirmi bir.
Şey, sence ben kaç yaşındayım?
Sen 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 yirmisin.
Bir on yedin var ya.
Hayır yirmi yok bence.
Yok on dokuza gireceğim.
Maksimum yirmisin sen.
Klaus sen kaçsın bu arada ya?
Ben yirmi beşim.
Bak bu benim taktiğim ha. La bomba nerede? La İso.
Ben de.
İsmet'e sahip çıkın.
İsmet mi?
İsmet'e, İsmet'e.
İsmet bu ne mi gene?
<laughs> Öyle miydi o şarkı?
Bu tur bir bıçağımız var.
<laughs> Oğlum o şarkı nereden geldi aklına ya?
Reis, reis, reis.
Bir düşman kaldı.
Arka geldi.
Helal.
Oğlum korktum lan, adamda şatkan var.
Helal lan. Bıçak mı?
Bıçak bıçak. Bıçak ne bu?
Yıldız belası.
Oğlum çiviye benziyor. Şey böyle du- duvara çakıp çıkmalık gibi.
He.
Neydi lan adı?
He.
Yıldız parçalayan mı? Öyle bir şey adı.
Yıldız parçalayan mı?
Ben unuttum.
Değildir ya öyle.
Yıldız belası.
Öyle bir şey.
Olmaz.
Yıldız belası.
Öyle bir şey olması lazım.
Hep belası daha iyi gibi.
Hayır ya,
Aslında
Yıldız parçalayan.
bıçağının adı farklıydı sanki.
lan bıçak elimde okuyorum adını.
Tamam niye bağırıyorsun ki?
Adam adam. <laughs>
Dolduruyorum.
<laughs> Bu kadar kızmasına gerek var mıydı abi? Sadece sorguluyorum.
Saklanıyor saklanıyor. Saklanıyor.
Oğlum yıldız parçalayan diye bir şey yok muydu ya?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bir şey parçalayan yok mu? Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Vardı sanki şey.
Yok abi, parçalayan niye?
Dolduruyorum.
Sıfır kilim var ama yine de teselli
Evet.
Sen sen şeysin.
iyiydi.
Ben seyirci bir şey demem. Senin mantıksız can verip spike kurmak.
Aynen öyle. Ben zaten bunu bilerek seçtim.
Enter olarak da benim gözümde site girmek.
Dolduruyorum.
Aynen öyle kardeşim benim. Adamlar gene rushlayacak, dikkat edin. Ben Q'yu aşağı yolladım la. Dikkat edin, evinize gelebilir. Arkayı vurdun mu?
Allahu Ekber! İyiyiz Reyna, iyiyiz.
Dolduruyorum.
İyisin.
Burada ne oldu az önce?
<laughs>
Ödüm koptu.
Ben de bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Tekbir getiriyoruz.
Kaldırayım mı?
Vallahi beni kaldırırsa. Ya, zaten son tur lan bitiyor.
Bence kaldırsam. Senin mi kaldı?
<laughs>
Aa son tur.
Kaldır kaldır. Aynen.
Taraf değiştiriliyor.
Google'dan baktım, adı yıldız parçalayan
Önünde duvar açıyor.
Son sayı.
bıçağın. Doğru biliyordum işte. Değil mi? Doğru biliyordum abi, parçalayan ya. Allah Allah.
Bıçağın adı yıldız parçalayanmış. Benim e, şeye söyledim.
Belası.
Kanka açtım.
Yıldız belası.
Google'dan baktım kanka. Bıçağın adı farklı setin adından.
Lan yemin telefonum bak telefonum çalışıyor olsa Instagram'ı açıp
Benim
Böyle kaçamazsın.
hepinizi grup fotoğraf, fotoğrafını çekip atacağım. Yemin bak telefon çalışsa telefonum bozuk.
<laughs> niye bozuldu?
Anakartını anakartını kırdım.
İnternet anakartını mı? <laughs> Anakartını nasıl kırdın telefonundan? Nasıl becerdin?
Sinir hastasıyım. Maalesef böyle.
Allah Allah, hayırdır?
Bana bağırışından anlamıştım abi. Dövecek beni burada iki dakikada. <laughs> Olduk bak yine.
Tamam reis, sinirlenme, sakin ol.
Dönüşü yokmuş diye.
Yok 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 yok.
Tamam sinirlenme, sakin ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aşk o kadar kolay mıydı?
Bela.
E, aşk beyni, aşk beyni.
Bak sen o belayı at, sonra gel bir de bana at.
Arkan.
Biliyorum da önce ölüm. Ne yapıyor oğlum bu? Sabun mu lan bu? Anam!
Afrika değil o, Afrika değil o. Bait atıyor.
Bir düşman kaldı. Bela.
<laughs>
Savunucular kazandı.
Bu arada bu sayılmaz.
Sizin için, sizin için YouTube videoyu beğendim.
Gelin bir el daha. <laughs>
Beleşe penta atıyor arkadaş. Bu nasıl iştir ya?
Adı yıldız parçalayan ya. Böyle günahım alınamaz ya. Yıldız belası yazıyor diyor. Bir de sinir krizine giriyor oğlum. Yıldız belası olsa yıldız belası derim ya. Adı yıldız parçalayan setin, biliyorum. I know, I know.